Biz zaten bu yolculuğa çıkarken de Türkiye'deki mevcut iklimi değiştirmek ve bu anlamda da Türkiye'nin ihtiyacı olan hem siyaseti ortaya koyabilmek adına aslında bir ihtiyaçtan da doğan bir kurulumdu Memleket Partisi'nin. Hem kuruluş gününden itibaren iki bin on sekizde bir Cumhurbaşkanı adaylığı olmuştu Sayın Genel Başkanımızın. Tekrar onu Cumhurbaşkanı yapabilmek de e, ilk birinci adımı ve hepimizin gayesi. E, bunun da ilk adımını dün tek adayımızdı tabii ki, onu Cumhurbaşkanı yapmak istiyoruz ama e, tüzüğümüzde de yer alan, belki Türkiye'deki tüm siyasi e, partilere de örnek olabilecek amasız, lakinsiz bir uygulamayı yaptı dün Memleket Partisi. E, üye bazlı seçimle parti içi demokrasiyi sağlayacaksınız, sonra topluma demokrasi vaat edeceksiniz. Sayın Genel Başkanımız çıktığı siyaset yolculuğunda iki yıldır her şeyi gündeme getirdi. Ne kadar haklı çıktıysa bugün yaptıklarımızla da Memleket Partisi'nin hem duruşu hem yolculuğundaki topluma vaat ettiklerinin e, gerçek olduğu, bizlerin bu uyguladıklarıyla da e, ortaya çıkmış durumda. Halkımız bunu zaten en iyi şekilde değerlendirecektir. Adayımız belli. Şimdiki süreçlerimiz Y S K'nın takvimini bekliyoruz. yüz bin imza ile bunun önünü açmak, e, aday noktasına taşımak, ondan sonra da tüm örgütlerimizle, tüm il, ilçe, yukarıdan aşağıya e, sahada e, bunu gerçekleştirmek için çalışmak.
Peki başkanım, teşekkürler. Ee, şunu sorabilir miyim? Şimdi biliyorsunuz e, son zamanlarda bir vekil sayısında özellikle bizim bölgemizin artış var. Ee, bunu tekrar off the record olarak soruyorum, kayıtta keseceğim. Ee, Sayın Ecevit Keleş, e, C H P'nin çıkaracağı vekil sayısında bir artış olacağını öngördüğünü söylemişti bana e, birkaç zaman önce. Sizce Memleket Partisi için işte sokakta yaptığınız çalışmalar ya da e, üye çalışmalarında sizin öngördüğünüz şey nedir? Yani sekiz vekilden kaçını Memleket Partisi alabilir Sakarya'da?
Sekizine de talibiz. Hayır, sandıktan ne çıkar? Başımızla beraber. Ama biz bu iddiamızı Cumhurbaşkanı yapacağız diye çıktık Genel Başkanımıza, Sayın Muharrem İnce'ye. Ve Türkiye'de e, tablo her gün değişebilen bir tablo var. Evet, bir siyaset kutbu oluşturuldu Türkiye'de. Sanki iki eksenli bir siyaset. Halkın fazla bir tercihi yok. AK Parti'nin yirmi yıllık iktidarından evet bugüne kadar desteklemiş ama bundan sonra destekle, desteğini vermeyecek kitle sanki Millet İttifakı'na, onların gösterdiği adaya vermek zorunda gibi. Hayır, böyle bir tablonun olduğunu düşünmüyorum. Bakın arkamızda gördüğünüz üye formları son on beş gün üyesi. yüzde üç yüz dört yüz artmış durumda. Online üyelik sistemimiz çökme noktasına geldi yoğun başvurulardan. Bunu bekliyorduk. Hazır bir kitle vardı. Siyaseti iyi izleyen, E, ve iyi değerlendirmek için harekete geçmek isteyen, sanıyorum ki e, iki yıldır e, çıktığımız bu yolculukta e, mevcut siyasi yapılarında e, yaptığı siyaset, ortaya koyduğu tavır ve dil e, Memleket Partisi'ne olan e, tabloyu anında değiştirip akışı sağladı. E, bu demektir ki bu hızla devam eden bir süreçse bizim o arzu ettiğimiz noktaya doğru götürecek. Bir sürü anket yapıldı bugüne kadar. Hiçbirine bakmıyorum şahsi e, il başkanı olarak. E, benim arkadaşlarım burada beni tanır ve hepsine de söylediğim o anket sokakta, anket sandıkta. Her seçim sıfırdan başlar. Geçmiş bitti. Yeni bir seçime gidiyoruz. Yeni adaylar e, var. E, bir tanesi eski, yıpranmış bir aday. Onun dışında da yeni değil. E, açıklamadı Millet İttifakı adayını bugüne kadar, yıpranmasın diye hepsi. Ama e, toplumun çok yakından tanıdığı bir isim. O yüzden ama benim, bizlerin Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce ve partisi e, sıfır kilometre bir parti ve Cumhurbaşkanı adayı pırıl pırıl. Türkiye'ye de biz gençlerimize de özellikle çok teşekkür ediyorum aldıkları inisiyatiften dolayı. Çünkü en çok akışı genç üyelerimiz sağlıyor bize. Ve bu gelen sadece inanın üyelik değil, taleple geliyorlar, görev talepleriyle. Gelecekleri adına inisiyatif almak isteyen gençler demek ki bu işi üstlendilerse yarınlar için de umut var demektir. Ee, o baraj sorunu vesairesini hiç takmıyoruz, hiç umurumda değil. Yapılan bütün o çakma anketleri de reddettik. Bugün tablomuz ortadadır. Yarın bu e, nokta on dört Mayıs'a kadar yükselerek devam edecek. Biz genel başkanımızı Cumhurbaşkanı yapacağız. Halkımızla yapacağız. İnanan gençlerimizle yapacağız. Geleceğine sahip çıkmak isteyen gençlerimiz ve onların sözüne kulak veren büyükleriyle yapacağız. Hangi partide olursa olsun. Çünkü bize akışta bunlar geliyor. İster geçmişte AK Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Büyük Birlik Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, oy vermiş. İnanın e, bir dünya üyemiz var. E, tek umutları kaldı. Son kale Muharrem İnce. O yüzden e, bunu başaracağız. Bu ülkenin buna ihtiyacı var. Üreten, bilim diyen, akıl diyen, liyakat diyen, adalet diyen, hukuk diyen, demokrasi diyen bir e, öğretmene ihtiyaç var yukarıda. Bunu görüyoruz, bunu başaracağız. Hiç endişesi olmasın kimsenin. Her bölgede e, Memleket Partisi'nin il başkanlıkları var ve sahada aktif pırıl pırıl arkadaşlarımız, yol arkadaşlarımız hepsi gereğini yapıyor. Umarım o yaptıkları çalışmalar Memleket Partisi adına e, olumlu yansıyacak. O kadar, şu il çok alır, bu il hiç bilemem. Az önce dediğim gibi bakıyorum sandık sıfırdan açılıyor. Sakarya'da bence hiç öyle bakmıyorum. E, o devrimi asıl Sakarya yapacak. yirmi yıldır sadece genel iktidar değil, otuz beş yıldır da yerelde de aynı anlayış yönetiyor Sakarya'yı. Tablomuz meydanda. Bizim hemşehrilerimiz, birlikte bu kentte yaşadığımız arkadaşlarımız, dostlarımız hepsi. Bunun partisi yok. Artık bir anlayışı yukarıda değiştirdikten sonra yerel yönetim seçimleri var. Orada da o dönüşümü bence en keskin Sakarya yapacak. Bunu görüyorum ben. Benim şu an hem üye akışımla beraber Memleket Partisi Sakarya Teşkilatı olarak sanırım e, kurulmadık ilçem kalmayacak. Hepsi talepli e, geliyor bana, tüm e, örgütlenmiş, görev almak, ilçeleri kurmak istiyoruz diye. Onun için bu tabloyu biz e, tersine çevireceğiz. E, umarım her yerde aynı noktayı yaşarız. Yani bu ilde e, şu kadar olur Memleket Partisi'nin ya da daha önce başka partinin, ya daha önce Memleket Partisi yoktu arkadaşlar. Bir seçenek yoktu. Yani insanlar kerhen, mecburen, lanet olsun diyerek oy veriyordu. Bıkkınlıktan, yirmi yıllık iktidardan bıkkınlığından. Şimdi öyle tıpış tıpış oy kullanacak bir kitle de yok. Kimse kusura bakmasın. Yani bir partinin amblemine oy vermeyecek e, yurttaşlarımız. E, projelere oy verecek, e, vaatlere oy verecek, e, ilkelere oy verecek. Bugün tüm e, diğer adayların ittifaklarına, birlikteliklerine bakarsanız tertemiz, pırıl pırıl, tek başına gücünü sadece, sadece kendi insanından, halkından alan bir Memleket Partisi Muharrem İnce var. Ben bunun yüreklere, kitlelere ulaşacağını görüyorum ve biliyorum. Onun için biz bu işi başaracağız. O zaman Genel Başkanımızın yukarıda yaptığı çağrıyı görmezden geliyor tüm siyasi muhalefet özellikle partileri. Ben onu buradan sizin aracılığınızla bir kez daha yenilemek istiyorum. Adayın kim olduğundan ziyade asıl önemli olan noktası sizin de sorduğunuz şey, sandık seçim güvenliği. Biz iki bin on sekizde bir tecrübe yaşadık. Ben de o dönem ilçe başkanı olarak görev yaptım bir başka siyasi partide. Sistem çöktü dediler. Saat dokuz buçukta veri akışını giremedik. Artı on, dört milyon oyun olduğu bir sandık sonucu gelmedi. Bu çok önemli bir oy. Seçimin kaderini değiştirebilecek bir oy. Benim genel başkanım ilk günden itibaren bu vurguyu tüm kanallarda çağrısını yeniliyor. Fakat çok enteresan bir şey. Yani bu çağrıya seçimi kazanma iddiasıyla giren muhalefet partilerinden bir yanıt gelmiyor. Türkiye'de bugün tüm muhalefet partilerinin tek konuştukları konu bu olmalı ve birlikte oldukları. Herkes ayrı aday olsun, girsin, o ayrı bir şey. Bunlar normal zaten, demokrasinin gereği. Ama kazanmak istiyorsak biz bu seçimi, bu sandık güvenliğini sağlamak zorundayız. Bu ne tek başına Cumhuriyet Halk Partisi'nin ki iki bin on sekizde gördük. Yani dört milyon oyun arkasına düşürmemiş yok, e, verisi yok.
Demek ki sandıklar boş kalmış. O zaman iller nezdinde tüm muhalefet partileri biz buradayız. Memleket Partisi olarak her türlü katkıyı gücümüz de artık var, verebiliriz. Sakarya özelinde de paylaşalım. Taraklısı, Adapazarı neresiyse e, tüm e, muhalefet partileri bir araya gelsin. Biz kendi gücümüzü ortaya koyalım. Bölgesel olarak tek tek tüm sandık sandık yazalım görevli arkadaşları, bir tane firesiz takibini yapalım. Tüm illerde, Türkiye genelinde bu yapılırsa kaçak oy da olmaz. Sandıkların da arkasında seçim sonuçları net ve reel, doğru bir biçimde adayların da önüne konur. Eğer kaza, benim genel başkanım kazanmak istiyor ve ciddi iddialı bir aday. Bunun üstüne vurgu yapıyor. O zaman diğer siyasi partilerin de desteklediği, özellikle Millet İttifakı'nın desteklediği tüm siyasi partilerin e, birlikte bunlar için hareket etmesinden daha önemli ne olabilir ki? Eğer burada e, kendimize güveniyoruz diyorsa diğer Millet İttifakı'nın siyasi partileri e, açılacak sandıklarda gelmeyecek sandık sonuçlarıyla nasıl hesap verecekler? iki bin on sekizde olduğu gibi bir tek adayın üzerine mi bu yıkılacak bu sonuç? Ben çağrımı Sakarya özelinde de yapıyorum. Genel Başkanımızın çağrısını da kendilerine e, hatırlatmak istiyorum. Umarım kendileri de diğer il başkanı arkadaşlarımız da bu konunun ne kadar ciddi olduğunu önemseyip genel merkezleriyle bu konuyu e, belki gündeme getirerek bir e, mutabakata, ortak bir masaya, bunun için asıl masa burada kurulmalı. Seçim güvenliği, sandık güvenliği masası oluşturulmalı. Eğer gerçekten Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmak istiyorlar ise takdiri halkımıza bırakacağız bundan sonraki sonuçları.
Dur dur dur.
Ben teşekkür ediyorum. Medya önemli. Sizler bizim sesimizi geniş kitlelere duyuruyorsunuz. Zaten en büyük sıkıntımızı hep ifade ettik. Genel merkezimizin de bizlerin de bu anlamda ulusal medyada maalesef yoğun bir boykotu vardı. Ee, Memleket Partisi ve Muharrem İnce sanki hiç yok. Sadece iki kutuplu bir seçim. Ya Millet İttifakı ya da Cumhur İttifakı arasında sıkıştırılmaya çalışılan ve bu şekilde bir algıyı vermeye çalışan bir medyayla da maalesef maruz kalıyor. Bu iklimi değiştireceğiz. Kimsenin endişesi olmasın. Tepeden tırnağa bütün arızalı sistem ve yapılar değişecek. Üreteceğiz. Türkiye'ye gerçek demokrasiyi, gerçek adaleti, hakkı, hukuku Memleket Partisi iktidarında Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığında getireceğiz. Bu kolay. İyi bir devlet adamı, üç yüz liyakatli, namuslu, yurtsever insana ihtiyaç var. O kadrolarımız da mevcut. O insanlarımız da var. Hep birlikte bunu başaracağız. Desteklerini, kalplerini, gönüllerini bizden ayırmasınlar. Biz buradayız. Hep birlikte inşallah on dört Mayıs'tan sonra daha farklı bir Türkiye'ye uyanacağız.